All'inizio della stagione non ci sono tutti i calciatori che hanno un minutaggio importante e questo può essere un handicap poi durante la partita. Ottobre già va un po' meglio perché c'è più minutaggio, c'è più ritmo partita e questo può determinare anche il livello del fisico dei giocatori. Quindi abbiamo fatto due ottimi risultati, sicuramente in termini di qualità di gioco possiamo fare meglio, mi aspetto che da domani in questo ciclo di due partite si possa fare meglio, cercando di ottenere oltre alla prestazione soprattutto i risultati, perché il nazionale conta più che nelle squadre di club.
Öncelikle iyi akşamlar. Yani her maç aslında biliyorsunuz milli takımda bir final gözüyle bakılır. Çünkü çok az bir sürede iki maç oluyor genellikle ve onları en iyi şekilde geçirmeniz gerekiyor. Eylül ayında biliyorsunuz ki şöyle bir konuya değinmiştik. Fiziksel ve kondisyonel olarak hani futbolcuların hazırlığı dönemin biter bitmez maçların olması tabii ki de tehlikeli bir unsurdu hepimiz için. Hani çünkü belirli değildi ne kadar iyi olabileceğimiz. Ama ona rağmen çok iyi performanslar gösterdik ve çok iyi sonuçlar aldık o ilk iki maçta. Ekim ayı daha iyi olacak tabii ki de bu konuda. Yani bu konuda hiçbir şüphem yok. Sonuçlarımız ilk iki maçta çok iyiydi. İki maç daha var ve bu maçları da en iyi şekilde sonuçlar alarak geçirmek istiyoruz. Ve biliyorsunuz ki bazen milli takımlar kulüplerle kıyaslanır ama milli takımdaki süreçler biraz daha farklı işler. O yüzden Ekim ayından da gayet ümitliyim ve en iyi şekilde temsil edeceğimizi de biliyorum.
L'anno scorso che aveva iniziato con un infortunio molto lungo che l'ha penalizzato, c'è una concorrenza altissima perché nel club più titolato del mondo e quindi è molto difficile, e mi auguro che possa giocare di più, ma che possa crescere. Sicuramente la pressione che c'è nel Real Madrid probabilmente non c'è da nessun'altra parte.
Yani şöyle söylemek lazım, ben tabii ki de futbolcularımızın genel olarak hani daha çok oynamasını dilerim. Ama biliyorsunuz ki Real Madrid'de oynamak çok büyük bir rekabetin içinde bulunmak demek. Ve sezon başında da ufak, yani uzun süren bir sakatlık süreci oldu. Ve ona rağmen de geçen sezona göre daha çok dakika almaya başladı. O yüzden orada baktığınızda çok da baskıların hissedildiği, yani başka bir kulüpte bu kadar baskı var mıdır? Yani hayal edemiyorum. Dünyanın en büyük kulübü. O yüzden orada olması ve orada yetişmesi de çok büyük anlam ifade ediyor.
Riguardo al difensore centrale non sono preoccupato per niente, questa partita, in questo periodo ci sono degli infortunati come Çağlar, come anche Cenk che stiamo seguendo, ma anche lui è infortunato, quindi credo che sia un ruolo che è ampiamente, ampiamente coperto, così come ci sono anche altri profili più giovani che stiamo seguendo.
Şöyle söylemek lazım. Stoper konusunda da herhangi bir şekilde bir endişe duymuyorum gelecekle alakalı. Çünkü çok kalabalık bir havuzumuz var o konuda. Ve bu sene biliyorsunuz ufak tefek sakatlıklar da oldu. İşte Çağlar gibi, işte Ozan gibi. Ama Cenk'i de takip ediyoruz ve daha genç profiller de var o konularda takip ettiğimiz. O yüzden o konuda herhangi bir endişe duymuyorum.
Si abbassa il livello, fa un po' più fatica. Però sinceramente 7 partite in 20 giorni, in 3 settimane di un certo livello sono un po' tante per chi le gioca tutti, sia a livello fisico ma soprattutto a livello mentale.
Ya şöyle söylemek lazım. Aslında herkesin böyle şu anda ortak bir fikri var. Çok fazla maçın olduğu ve herkesin yani futbolcuların yorulduğuyla alakalı konuşmalar var ama bunun daha çok zihinsel bir mesele olduğunu düşünüyorum. Çünkü fiziksel olarak hani futbolcuları bir şekilde toparlayabilirsiniz. Zihinsel olarak onları en iyi şekilde diri tutmanız gerekir. Kulüp bazında mesela geniş bir kadroya sahip olduğunuzda ve iyi bir yedek kulübesine sahip olduğunuzda böyle rotasyonlar yaparak eliniz kuvvetli bir şekilde devam edebilirsiniz. O yüzden o fiziksel yorgunlukları da göz ardı edebilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki bazı kulüplerde de çok böyle geniş kadrolar olmuyor. O yüzden hep aynı futbolcular oynamak zorunda kalıyor. O yüzden onların aslında daha çok zihinsel olarak toparlaması çok önemli. Ve biliyorsunuz ki 7 maç oynandı 3 haftada. Yani tabii ki de rakamlara baktığınızda biraz fazla gibi gözükse de dediğim gibi daha çok zihinsel bir şey olduğunu düşünüyorum. Zihinsel yorgunluğu önemli olan orayı geliştirebilmek ve tabii ki de en yüksek seviyelerde oynadığınızda da deneyimleriniz artıyor ve deneyimleriniz arttıkça bu zihinsel yorgunluklar da tabii ki de daha az oluyor.
Rimanendo nel tema attuale nostro, noi giocheremo domani sera alle 21:45 e dopo meno di 3 giorni giocheremo in Islanda, dove dobbiamo fare anche 6 o 7 ore di volo, quindi inevitabilmente tra la prima e la seconda partita ci devono essere dei cambi, questo è fuori discussione per tenere un livello psicofisico di una partita del genere.
Yani şöyle söylemek lazım, temanın üzerinde kalmak zorundaysak yarın 21.45'te bir maç oynayacağız ve akabinde 3 gün sonrasında bir maçımız daha var ama 7 saatlik bir uçak yolculuğu da var. Ve baktığınızda tabii ki de bir dahaki maçta da değişiklikler görme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü hani yorgunluklar fiziksel ve zihinsel daha çok artıyor. Dolayısıyla da yani bir dahaki maçta da koruyacak şekilde de en iyi şekilde hazırlanacağız.
Allora, ogni partita è diversa, ogni partita c'è una strategia in funzione delle nostre caratteristiche e quelle dell'avversario. Prima di tutto.
Yani şöyle söylemek lazım öncelikle, her maç farklıdır. Her maç farklı özellikler barındıran farklı futbolculara da ihtiyacımız olur. Çünkü farklı stratejilerle oynanan maçlardır.
Dato che ci avessero concesso molti cross per tipo di difese che avrebbero avuto in quella partita, quindi ho pensato che potesse essere utile un calciatore come Umut che ha determinate caratteristiche.
Yani şöyle söylemek lazım. Ben şuna inanıyorum. Modern futbolda denge çok önemlidir. Her iki bölümde de, oyunun her iki bölümünde. Önemli olan şunu da bilmemiz gerekiyor. Karadağ'ın gerçekten iyi bir takım olduğunu, yeteneklere sahip olduğunu söylememiz gerekiyor. İlk iki maçta belki sonuçlar istedikleri gibi olmadı. Ama baktığınızda ilk maçta duran toplardan 2 gol yediler ve çok fazla da pozisyona girmelerine rağmen maçı kaybettiler. İkinci maçta Galler'e karşı da hemen maçın başında geriye düştükten sonra da birçok pozisyona giren bir takım olduğunu hepimize gösterdi ve tehlikeli olduklarını gösterdiler. Ve sadece sonuçlandıramadıkları için böyle sonuçlarla karşılaştılar. Tabii ki de tehlikeli bir rakip. Biz de sonsuz saygı duyuyoruz rakibimize. O yüzden en iyi şekilde hazırlanıp istediğim sonucu almak istiyoruz. Umut konusuna gelmek gerekirse de İzlanda maçı, ilk oynadığımız İzlanda maçı strateji olarak rakibin nasıl bir defans yapabileceğine dair tahminlerimiz doğru tuttu. Çok fazla orta imkanı sunmuşlardı o maçta ve onun akabinde de Umut'un da hani bizimle olması gerektiğine inandığımız için Umut da bizimleydi. Bu kadar.
Il mio compito è quello di creare una squadra che abbia equilibrio nelle due fasi, che crei occasioni da gol e che non conceda poco agli avversari.
Ya benim görevim öncelikle yani dengeli bir kadro kurabilmek ve çok pozisyona girebilecek bir kadro kurmak ve daha az pozisyon veren bir kadro kurabilmek.
E devo dire che da quando sono qui sono poche le partite dove gli avversari hanno creato più occasioni di noi, compresa l'Europeo.
Ya şunu da söylemem lazım. Ben geldiğim günden itibaren bizden daha çok pozisyona giren bir rakip olmadı diye hatırlıyorum. Avrupa Şampiyonası'nda da aynı şekilde. Yani o yüzden böyle kararlarım devam ediyor.
Da quando sono in Turchia a guardare le statistiche di tutti i calciatori turchi in termini realizzativi, tutti quelli che hanno segnato tanto, al di là che sia un numero 9, un numero 11, un numero 7, tutti quelli che hanno una percentuale realizzativa importante sono stati chiamati e ci rappresentano.
Yani şunu da söylemek lazım. Türkiye'ye geldiğim günden beri bütün istatistikleri bireysel olarak kontrol ettiğimde en çok üretken futbolcular 9 numara giyebilirler, 11 numara giyebilirler, 7 numara giyebilirler. Onları çağırdım ve şu ana kadar da böyle devam ediyor. En çok üretken futbolcular bizimle.
Poi potendo scegliere, mi è sempre piaciuto, e non si può fare, non si può scegliere, però potendo scegliere, se la mia squadra nell'arco di tempo deve fare 10 gol, preferiscono che siano 10 giocatori diversi ad andare in gol piuttosto che uno che ne faccia 10, perché se ti manca quel giocatore salta tutta la continuità, tutta la Tutto il lavoro svolto di una squadra di calcio, insomma.
Ya, seçebilirsem takımımda tabii ki de şöyle bir şey seçmek isterim. 10 tane gol atmamız gerekiyorsa 10 tane ayrı futbolcu atsın. Sadece bir tane futbolcu 10 tane gol atmasın. Çünkü o futbolcu eksik olduğunda bu sefer yaptığımız bütün çalışmaların devamlılığı aksar ve biz bunun aksamasını istemeyiz.
In questo senso penso che siamo tra le nazionali che manda più calciatori in rete, no?
Bu yönde de en çok gole yakın, yatkın futbolculara sahip milli takım biz olduğumuzu düşünüyorum.
Tre giocatori importanti sono infortunati, per noi sono importantissimi, hanno dimostrato in questo periodo, ma sono cose a cui noi dobbiamo sopperire. Io ho la massima, veramente massima fiducia ai giocatori che sono qua e che possono essere a disposizione, quindi non bisogna trovare alibi a priori. Io sono convinto che questa squadra sia altamente competitiva anche domani e è molto, molto equilibrata.
Yani şöyle söylemek lazım. Çok önemli 3 tane futbolcudan bahsettiğiniz eksikliğinden. Bizler için gerçekten çok önemli futbolcular bizlere çok büyük katkılar bulundular eskiden beri. Ama şunu da söylemek lazım. Herhangi bir bahane üretmeye gerek yok. Bizim her türlü rekabet ortamından başımız dik bir şekilde çıkabileceğimizi biliyoruz ve buradaki futbolcularımıza hepsine tek tek güveniyoruz ve ne kadar iyi futbolculara sahip olduğumuzu da hepimiz biliyoruz. O yüzden eminim ki yarın da istediğimiz futbolu sergileyerek istediğimiz sonucu alacağız.
Calciatore sono quelli di rappresentare il proprio paese, di giocare per la nazionale, quindi in termini di metodo di lavoro facciamo il necessario sul campo, perché non si può fare più di tanto senza rischiare infortuni, e utilizziamo molte sedute individuali sia di video per poter spiegare un po' quello che va fatto in campo.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Öncelikle teknik kapasitenin haricinde de zihinsel bir kapasite mevcuttur futbolcularda. Yani bu geliştirebileceğiniz ve zamanla oturturabileceğiniz bir kapasitedir. Çok oynayan futbolcular genellikle buna daha alışkındır. O yüzden aslında belirli bir stratejimiz yoktur bu konuda. Yani şunu söylemek lazım. Gerektiği kadar çalışıyoruz. Sahada da olsun ve sahanın dışında da mesela video toplantılarla olsun, bireysel toplantılarla olsun ve sahada neler yapmamız gerektiğine dair onları çalışıyoruz ve gerektiği kadar o şekilde fazlasıyla zorlamadan, çünkü yoğunluğun farkındayız.
Orada hiçbir problem yok hocamla aramda. Bazen öyle haberler çıkıyor ama orada hiçbir sıkıntı yok. Orada daha da fazla başarılı olmak istiyorum. Ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Bu sene geçen seneye göre daha fazla süre alıyorum. Tabii ki her maç oynamak isterim her oyuncu gibi ama orada dediğim gibi hiçbir problem yok. Milli takıma geldiğim zaman da her Türk genci gibi buraya en iyi şekilde hizmet etmek istiyorum. Goller, asistler yapmak istiyorum ki ülkemi en iyi şekilde burada da temsil edebileyim.
Kerem abi gittiğinden beri çok iyi bir çıkış yakaladı. Umarım öyle devam eder. O da bizleri gururlandırmaya devam ediyor. Ben aynı şekilde, Hakan abi aynı şekilde, Orkun abi aynı şekilde. Avrupa'da oynayan Türk oyuncularımız da inşallah hep dediğin gibi abi yüksek seviyede oynamaya devam ederiz.
Speriamo che continuiamo così perché tutti ci stanno dando orgoglio.
Buraya da olumlu yansıyacağını düşünüyorum.
Spero di dare
Onlara, tüm çocuklara tabii ki de örnek olmak istiyorum. Çünkü ben de o yollardan geçtim.
Ovviamente voglio essere un esempio per tutti, perché anch'io facevo parte di loro.
Hatta çok uzun zaman olmadı. 2-3 sene önce ben de altyapılarda oynuyordum.
3 anni fa giocavo nelle giovanili, so quali sono le difficoltà delle giovanili.
Orada yaşanılan zorlukları da biliyorum çünkü ben de oradan geçtim dediğim gibi. Her zaman sıkıntılarda çok daha fazla çalışmaya devam etmeli herkes ve kendilerine inançları olmalı.
Dobbiamo solo lavorare tanto e poi devono credere in se stesso, perché tutti i nostri giovani e bambini sono molto talentuosi e
Çünkü Türk halkı, Türk çocukları çok yetenekliler. İnşallah çalışan herkesin de her şey gönlünce göre olur. Yani kariyerimi bırakmadan inşallah milli takımla tabii ki kupa kazanmak istiyorum.
senza mai allontanarci dalla vetta.
Çünkü çok iyi bir hem jenerasyonumuz var hem çok iyi bir hocamız var.
Ovviamente vorrei vincere una coppa con la nazionale perché abbiamo un grandissimo gruppo, non solo di ragazzi ma anche di calciatori.
Burada tabii ki başarılar elde etmeye devam etmek istiyorum. Rolle ilgili sorduğun soruya da abi bazen orta sahada oynuyorum, bazen sağ kenar oynuyorum, bazen forvet oynuyorum.
Dove mi fanno giocare, io posso giocare dappertutto, basta che mi fanno giocare.
Her mevkinin farklı gereklilikleri var ama hocalarım benden ne isterse o mevkiye göre onları yapmaya çalışıyorum.
Ho detto, io potrei giocare in tutte le posizioni che mi richiede e stare da capo a Samsun.
Yeniden Samsun'da olmak tabii ki de çok özel. Kariyerimin belki de başında en güzel gollerinden, en özel gollerinden birini attım.
Detto sì, è bellissimo, forse uno dei gol più belli che ho fatto nella mia carriera fino adesso, che ha un valore molto speciale.
Bu şehir benim için çok şey ifade ediyor. İnşallah yarın da gol atarım ama tabii ki öncelikli olarak kazanmak isteriz.
Spero che anche domani riesca a fare un gol, però ovviamente vogliamo...
En büyük hedefimiz her maçı kazanmak. Yarın da saygı duyulması gereken bir rakiple oynayacağız.
C'è un avversario che rispettiamo ovviamente, però vogliamo vincere.
Umarım kazanıp Samsun halkına güzel bir maç izletiriz.